Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoda Rocket League maçı çekeceğim. Umarım güzel bir maç olur. İyi seyirler. Başlamasını bekliyoruz. Oyuncu araştırılıyor diyor. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle zıplayabiliyoruz. Araba takla attı. Topu çıkarmamız lazım kalemizden. Topu sürelim arkadaşlar. Bakalım gol yapabileceğiz mi? Çarptılar bize. Oldukça kontrolü zor bir oyun. Ve ilk golü yedik. Maalesef. Tekrara geçelim. Ama geçilmiyor. Neyse. Topu engelledik orada. Şimdi bir vuruş yapabilirsek olmadı. Yine gol mü geliyor dedim. Olmadı. Atacaklar golü galiba. Evet, şöyle uzaklaştıralım topu. Topu çizgiden çıkardık. Gol olacak topu. Acemisi olduğumuz için. Bilen varsa bu oyunu yorumlarda belirsin arkadaşlar. Nasıl oynayabiliriz en basit. Acemisiyim. Daha ikinci defa oynuyorum. Topa değemiyoruz. Şöyle bir hız yapalım dedik.
Rakipler bayağı bir işli. Maalesef gol oldu yine. Birazcık elimiz alıştı mı daha iyi oynarız. İlk defa oynadığımız oyun için idare eder bir oyun sergiliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ve attık golü. Ben de vursaydım gol olacaktı gibi ama arkadaş vurdu daha önce. Mavilerden önce vurduk. Şimdi bir daha son gaz verelim bakalım. Takla atıyoruz. Ve gol. iki iki oldu arkadaşlar. Kendi kalelerine attılar galiba. Evet. Yok, bizim arkadaşımız atmış. Bakalım, tam top önümüzde. Basıyoruz. Yetişemiyoruz ama. Vuracaktık, olmadı. Maalesef golü yedik yine. üç iki oldu. Bir dakika var. Bir dakikadan biraz fazla bir süre var. Acemiliğini tabii çok çekiyoruz oyunun. Normal futbol gibi değil bu arkadaşlar. Eğer oynadıysanız hak verirsiniz. Önce vuramadık. Bir tane araba paramparça oldu. Yine bizim kaleye gol oldu maalesef. Bir sonraki maçta bunu telafi etmeye çalışalım. Bu maç olmadı. Adamlar iyi oynuyor. Tabii ben de tam bilmediğim için onun da etkisi var. Ama tabii ben bilmiyorum ama diğer arkadaşlar da bilmiyor.
Oka göre takip ediyoruz arkadaşlar. Ama çok ilginç bir oyun. Yine gol mü oluyor? Arkadaşlar topa bir türlü vuramıyoruz. Çok ilginç. Olamaz. Iska geçtik. Top üstümüzden geçti. Şöyle uzaklaştıralım diye yaptık ama yine yedik golü. Maalesef beş iki oldu arkadaşlar. Artık bir sonraki maça bakacağız. Yani eğlenceli bir oyun. Ama tabii biraz öğrenmek iyi olur. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum. Benim arkadaşım saf biraz herhalde. Tam golü atacağım, arkadan bana çarptı. Golü engelledi. Mavi takım kazandı arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Rövanş oyna diyelim, bakalım oynayacaklar mı? Ya da çıkalım, baştan girelim. Çünkü ayrılanlar oldu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı daima bekliyorum. Yorumlarda belirtirseniz bu oyunun nasıl oynanacağını sevinirim. Çünkü tam bildiğim bir oyun değil. Varsa link atın, onları da e, izleyerek öğrenmeye çalışayım. Bayağı bir sert bir darbe oldu arkadaşlar. Topu göremiyoruz bu arada. Bayağı yukarılara çıktık. Değişik bir şey, oyuncak araba gibiler.
Iska geçtik yine. Evet, şurada vuramadık yine topa. Evet, şimdi vurduk bakalım. Ve gol! Uğur Zor seksen dokuz attı golü. Bakın arkadaşlar, tekrarını izliyoruz. Çarptık topa ve gol. Birazcık şans golü oldu ama olsun. Sonuçta bir gol. Şöyle bakalım. Yine bizden önce vurdular. bir sıfır öndeyiz. Bizim golümüzde. Bu maç sanki biraz daha mı iyi oynuyoruz? Vurduk, atamadık maalesef. Şöyle yoluna doğru gidelim. Şöyle biraz geride bekleyeceğim. Evet, topu vuruyoruz. Olmadı, atamadık. Üst direkten geldi. Ve gol! Giuseppe attı takım arkadaşımız. Güzel bir gol oldu. Tekrarını izliyoruz arkadaşlar. Gelişine zıpladı, vurdu. Üst ağlara attı topu. Hadi bakalım. Hızlı gidebilirsek golü atar mıyız? Maalesef. Karşı taraf vurdu. Attılar golü. iki bir oldu. Yetişemedik topa. Ben vursaydım gol olma ihtimali vardı çünkü tam karşımdaydı. Neyse, şimdi bir daha başlayalım bakalım. Gaz veriyoruz şimdi. Nitro'yu açalım. Yok arkadaşlar. Adamların arabaları daha hızlı. Şöyle hızlanırsak gol atabilir miyiz? Ve attık golü. Mavi gol attı. Mavi takım atıyor golü.
Mavi takımın golünü izlediniz tekrardan. Hadi bakalım yetişebileceğiz mi bu topa? Biz vurduk topa. Yukarıda kaldı. Uçtuk havaya arkadaşlar. Adamlar feci oynuyor. Bir güzel vuruş. Attık golü. Uğur Zor seksen dokuz. Artı yüz puan veriyor. Çok iyi vurduk şurada. Kimse gelmeden vurayım dedim. Tam köşeye gitti top. İyi de gol oldu. dört bir oldu. Bakalım bu maçı yenebileceğiz mi arkadaşlar? Şimdi gazlamayı düşünüyorum. Yetişebilirsek. Yetişemedik. Bizden hızlı oldukları için. Yine biz vurduk. Ama Giuseppe tamamladı golü. Bakalım nasıl olmuş. Ben şurada vuruyordum. Evet, Giuseppe vurmuş. İçeri atmış topu. Olsun. Biz attık sonuçta. beş bir oldu. Bu maç fark attık arkadaşlar. Biraz daha alıştım gibi. Bakalım gol olacak mı? Vurduk topa. Yine sıyırmış demek ki. Top nerede? Topu da bulmak zor oluyor biraz. Bir tane ufak ok yakmışlar. Ama o da evet, vurduk topa. Aa, tam vuracağımız sıra çarpıyorlar arkadaşlar. Adamlar profesyonel olmuş yani. Vurduk yine topa. Havalandırdık iyice. Benim takım arkadaşım önümü kesiyor. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar bizim takım arkadaşlarımız çok ilginç. Şuraya bakın. Benim kendi arkadaşlarım vuruyor bana. Arkadaşlar maç bitti şu an. Evet. Kazanan mavi takım. Biz kazanıyoruz. Güzel bir galibiyet oldu. Şöyle bir galibiyet pozları verelim. Arkadaşlar bu yayını sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Destekleriniz sonucunda bu videonun devamında tekrardan maçlar atabilirim. Hoşça kalın.